İstanbul'un en büyük sorunlarından bir tanesi de taksi meselesi. Evet. Ee, siz yine bir çalışma yapmışsınız. Oradaki tespitlerinizden bir tanesi çok net bir şekilde İstanbul'un taksi sorunu olduğunu verilerle de ortaya koyuyor. Evet. Neden o zaman İstanbul'da taksi sayısı arttırılmıyor? UKOM'a neden buna izin vermiyor? Siz belediye başkanı olduğunuzda vaatlerinizden bir tanesi taksi sayısını arttırmak. Evet. Nasıl aşacaksınız UKOME engelini diye soracağım ama aşarsınız tabii şu an yani UKOME ya yani her belediye başkanının işte muhalefetin de itiraz ettiği üzere siyasi bir tavırla verilmediği söyleniyor. Ama bize sizin çalışmalarınızdaki taksi sorununu nasıl çözeceğinizi ve şu anda da taksi sayısının arttırılmamasının arkasındaki sebebi anlatır mısınız? Şimdi bir kere yani sorunun ne olduğunu tespit etmek lazım. Veriye dayalı bir çözüm ortaya koymak lazım. Ee, şimdi UKAM'e bu taksi plakasını vermiyor diye bir e, şey yok bir kere. Yani konu yok yani. Başvuru ne için yapıldığını biliyor musunuz? Taksi sayısı, taksi plakası sayısını arttırma. Ay bak büyükşehir belediyesi ben taksicilik yapacağım diyor. Kendim hat koyacağım. Ve bu hatlarda Büyükşehir Belediyesi olarak bu taksileri ben işleteceğim diye başvuruyor. E çünkü taksiciler odası taksi plakası arttırmaya gerek yok. Şu an bile daha yetmiyor kazandığımız nasıl, para diyor. Şu, an nasıl artmış o zaman? 5000'den işte 2000 küsür tane vermişiz. Niye art artmış o zaman? İşte o kadar çıkmış kontenjan. Hayır şimdi bakın işte yani bir kere vatandaşımız doğru bilgilendirelim. Yani Büyükşehir'in başvurusu ben taksi işletmek istiyorum. Taksicilik yapacağım diye başvuruyor. Bu diyor ki e, ya arkadaş senin işin taksi işletmek değil. Taksicilik yapmak değil. Sen git işi yönet, işin sorunlarını çöz. E, genel manada bir strateji koy. Efendim denetle, ceza ver, ödül ver. Bunu yap. Ama na, nasıl vermişiz bu e, 2000 küsur taksi plakasını? E, orada e, dolmuş hatlarında gereksiz, hem esnafın huzursuz olduğu hem vatandaşın e, istediği talebi alamadığı yerlerle ilgili başvuru yapmış. Anında verilmiş. Demek ki doğru bir şey. Başvurursan verilir. Şimdi biz bir kere İstanbul'daki bu taksi sorununa ilişkin tek merkezden bu işi yöneteceğiz. Şu an onlarca uygulama var. Efendim taksi duraklarının kendi ayrı uygulaması var. Efendim konsolasyonlardan bahsediyorum. bahsediyorum. Bir kere bunu tek çatı altında toplayacağız. Hmm. Bir, bir tek merkezden yöneteceğiz. Öyle önüne gelen bir kere taksizilik yapmayacak. Yani önüne gelen sunucu olabiliyor mu? Önüne gelen mühendis olabiliyor mu? Olamıyor. Taksiz de olamaz. Bir kere taksici olacak arkadaşımızı biz ismeğimizde veya işte belediyemiz bünyesinde o eğitimi, kültürü, e, duruşu, e, söylemi e, yeri gelecek e, yabancı dil de bilecek. Yani şu, şu an yerleşik 700 bin tane İstanbul'da yabancı yaşıyor. Yılda 18 milyon bu yıl turist geliyor. Ve bu hizmetleri alıyor. Yani e, dolayısıyla e, biz ilk önce tek merkezden yönetip ee, bu konunun sorunun e, tam anlamıyla ne olduğunu asıl o zaman göreceğiz. Şu an taksi Gö sayısı bir sorun mu? Ee, şu an taksi sayısının sorun olup olmadığını işte bu mekanizmayı kurduğumuzda anlayacağız. Ama sizin sunumunuzda ve, taksi sayısı eksik diyor. Sunum yani ve ve bunu anladık mı? Bilimsel verilere dayalı bu tespiti yaptık mı? Yaptık. Sonra ne yapacağız? Biz taksicilik yapamayız büyük şey belediyesi olarak. İhaleyle eksik mi var? Ki var gözüküyor. Hı. Eksikleri ihale yöntemiyle ihaleye çıkacağız. En yüksek fiyatı verene vereceğiz. Aynı eğitimi o arkadaşlara da vereceğiz. Sonrasında biz eğitim, denetim, ödül ve ceza uygulamalarını getireceğiz. Burada taksiciler odasında ikna etmeniz gerekecek ama. Ederiz. Nasıl edeceksiniz? Yani, ederiz. Doğru bir tane ya. Yani doğru bir tane. Yani o doğruyu masada oturup konuşacağız. Ben her, her esnafımla oturacağım konuşacağım. Taksicilerle ama, konuşuyor musunuz? Ama kimseyle düşmanlık yapmayacağım doğruyu ortaya koyacağız bu bu doğruda e, birleşiyorsak birleşeceğiz birleşemiyorsak biz bu kararı alacağız alacağız yani İstanbul'un da ihtiyacını karşılamak zorundayız yani sonuçta bu iş kimsenin tek elinde değil ki ne taksicinin tek elinde ne belediyenin tek elinde e, o yüzden o masada oturup istişare edebilirseniz doğruyu da konuşabilirseniz çözersiniz e, çözemeyecek hiçbir şey yok yeter ki siz e, o istek ve arzuda olun e, ve eksik plaka mı var Çıkacağız ihale, eksik taksileri de bu şekilde tamamlayacağız. Peki taksicilerle ilgili niye eğitim veriyoruz? Niye ödül ceza uygulaması getiriyoruz? Eğer o hizmeti şimdi siz telefonunuzdan tek aplikasyonda o bindiğiniz taksiye puan verebileceksiniz. O taksiyle ilgili bana e, hizmet yetersizliği noktasında şikayetim var diyebileceksiniz. E, i̇ki kere yaptı üç kere yaptı diyeceğiz ki bir dakika ya sen bu hizmeti yapamıyorsun. Şoförde mi sıkıntı var? efendim e, araç sahibinde mi sıkıntı var kimde varsa gerekli cezai işlemi de uygulayacağız nedir o gerekli cezai işlem ya, men etmek dahi hepsi, hepsini uygulayacağız yani sonuçta e, bu sistemi biz doğru işletirsek taksici esnafı da rahat olur İstanbullular da rahat olur yani e, şimdi e, trafikte karşılama oranı %18'lere kadar düşüyor peki burada bizim yapmamız gereken bir yatırım var mı ona da bakacağız ya yani e şimdi yol tıkanıyor. Efendim iyi e, taksi gitmiyor. E, gitmiyor, gidemiyor ki adam ne yapsın? E şimdi orada bir kavşak düzenlemesi yapmanız lazım. Çok basit bir iş. Yok. Niye sistem diyoruz? Hani niye farklı boyutlarla bakacağız diyoruz? İşte bundan dolayı. Yani e, bir yol düzenlemesi yaparken oradaki trafiği de düşüneceğiz. Orada yaşayan esnafı da düşüneceğiz. Oradaki e, taksiciyi de düşüneceğiz, oradaki simitçiyi de düşüneceğiz. Hepsini düşünerek çok yönlü bakmak zorundasınız. Biz bunu yapmış olduğumuz tüm işlerde bu anlayışla çalıştık. Dolayısıyla burada da böyle yaptığımız zaman e, herkesin huzurlu, güvenli yaşayacağı bir İstanbul'u inşallah tesis etmiş olacağız. İmar barışı imar affı de daha çok diyor insanlar ki ben de öyle söylüyorum ama esas çıkarılışı kanun imar barışı ismi. Ee, sizden önceki dönemdeki bakan tarafından çıkarıldı değil mi? Yanlış bilmiyorum. Yani, evet, o dönemde çıkarıldı. Ee, Biz de devamını. Siz siz çıkıyoruz. de devamında bakanlık yaptınız. Şimdi evet. imar affı çok eleştirildi. Bence çok haklı eleştiriler bunlar. Çünkü Hatay'da, Maraş'ta da gördük. Siz daha yakından gördünüz, kendiniz de söylediniz. İki ay orada kaldınız. Ee, yıkılan binaların arasında imar affından faydalanan binalar da vardı. Şimdi e, bu konuda sizin de bakanlık yapmış biri olarak kendi sorumluluğunuz olduğunu düşünüyor musunuz? Şimdi şöyle biz yani bir kere bu e, imar affı değil e, Candaş Bey yani e, konuyu iyi anlamamız lazım. Yani bu bu noktada 10 milyona yakın vatandaşımız başvuru yapmış ve imar e, barışı dediğimiz düzenleme vatandaşımızın e, elektriğini, suyunu, doğalgazını bağlayabilmesi, bu hizmetleri alabilmesi, evini işte ipotek gösterebilmesi gibi e, işleri yapabilmesi için düzenlenmiş bir yasadır. Ve bu yasa kapsamında imar barışına tabi olmuş binalar, altını çizerek söylüyorum, sağlamdır ifadesi ne yapı kayıt belgesinde vardır ne de bu kanunun içeriğinde vardır. Tekrar söylüyorum, vatandaşımızın elektriğini, suyunu, doğalgazını insani bir bakışla alabilmesi adına yapılmış bir düzenlemedir. Ve imar barışı, yapı kayıt belgesi almış binaların sağlam olduğu anlamına gelmez o zaman da gelmiyordu, bugün de gelmiyor, yarın da gelmeyecek. Ee, gelelim e, deprem konusundaki e, söylediklerinize. Depremde de imar barışına başvurmuş e, binalar yüzde altı. Yani yıkılan binalarda barış e, barışa tabi olmuş, yapı kayıt belgesi almış binaların oranı %6. İstanbul'da bu 650 bin kontrol içinde bir rakam var mı elinizde? Yüzde kaçı imar affından, siz barışlıyorsunuz ben de öyle diyeyim, barışından faydalanan? Yok öyle bir şey yok. Tekrar söylüyorum ama bu binalar sağlam. Demiyoruz ki ya mi? hala diyorum yani. O kan da öyle diyor zaten. E, dolayısıyla e, bu noktada e, yapılan düzenleme tamamen vatandaşımızın bu sorunların çözülebilmesi amacıyla yapılmıştır. E, ve bu manada e, bizim e, yıkılan binalara da baktığınızda 98'i zaten o zaman da açıkladık. 99 öncesi binalar. Yani 99 öncesinde yapılmış binalar. Deprem bölgesi. Deprem bölgesinden bahsediyorum. E, o yüzden yani imar barışıyla deprem dönüşümünü veya e, işte binalar barışa tabi oldu yıkılır yıkılmaz konuları e, milletimizi e, yanlış yönlendirmiş oluruz. Barış vatandaşımızın sorunları için yapılmıştır. Ama binaların sağlam olduğu anlamına gelmez. Ee, Kanal İstanbul'dan neden hiç bahsetmiyorsunuz? Yani Kanal İstanbul... Ee, konusunda... Size sorulmuş galiba demişsiniz ki İstanbul'un önceliği olmayan, İstanbullar istemediği hiçbir şey yapılmayacak. Evet, evet, aynen öyle diyorum. Yani İstanbul'un gündeminde olmayan hiçbir iş bizim de gündemimizde olmayacak. İstanbul'un gündeminde acil öncelikli konular neyse, bizim de gündemimizde bunlar olacak. Ve bu konudaki yaklaşımı da açısı ben e, samimi bulmuyorum. Yani e, bunu e, şu anki İBB yönetimi işte İstanbul'a ihanet ettiler gibi söylemlerle hep gündemde tutmaya çalışıyorlar ve bu başkanın bu tavırları da aslında yeni bir İstanbul'u ve İstanbul gündemini perdeleme çalışmasıdır, farklı gündem oluşturma çabasıdır. İstanbul'un gündeminde böyle bir konu yok. İstanbul gündeminde ne var? İstanbul'un gündeminde trafik var. İstanbul'un gündeminde ee, deprem riski var. İstanbul'un sokaklarında güvensizlik ve korku var. İstanbul'un gündeminde sosyal e, İstanbul adaletsizlik var. İstanbul sokaklarında güvensizlik korku ama emniyetin işi değil mi? Yani çok İBB'nin İBB'nin işi. Şöyle işi. Şimdi EDS uygulamasını getiren e vale İBB'dir. Biliyorsunuz orada. Şimdi parkların güvenliğini sağlamak zorundasınız. Sokak hayvanlarını sokakta e, bir sorun haline e, gelmesini yine siz çözmek zorundasınız. Otopark sorunu varsa eğer otopark sorunuyla ile alakalı siz çözüm ortaya koymak zorundasınız. Deprem riskine elinizi taşın altına koymak hı hı. zorundasınız. Asayişten bahsetmiyorsunuz. E, sadece. E, yani sadece asayiş değil ki güven e, bu konu bu saydığım konuların hepsi e, huzursuzluk yaratıyor, güvensizlik yaratıyor, çile haline geliyor. Herkesin evinin önüne ücretsiz park edebilme vaadi veriyorsunuz. Şimdi bunu mesela belli ilçelerde vermenizi anlıyorum. Olur da mesela Bağdat Caddesi'nde Nişantaşı'nda falan nasıl olacak o iş? Nasıl olacak? Orada oturan vatandaşlarımızın plakalarını biz dijital İstanbul dediğimiz, digi İstanbul dediğimiz tek merkezden İstanbul'un yönetildiği, bakın tek merkezden yöneteceğiz. Telefonunuzda siz bir sorun gördünüz İBB'ye ait sokağınızda. Beyaz masa var değil mi bizim eski? Şimdi o dijital beyaz masa olacak. Ee, göreceksiniz o sorunuzu bize e, belgeleyeceksiniz. Efendim adresidir, bilmem nedir uygulamadan gireceksiniz sokağını, caddesini. Biz gideceğiz. O benim bilgisayarıma düşecek. O caddeye park ettiğimde benden para almayacak mısınız? Caddeye park ettiğinizde sizden para almıyoruz. Hiç mi almıyorsunuz? Gece gündüz almayacağız. Senin sokağın orası. Benim Senin... sokağım. Zaten şimdi şöyle bir şey de var. Benim sokağım da o sokak. Benim dışında herkesin sokağı. Ben orada oturmuyorum bu arada oralarda yani. Nerede <laughs> oturuyorsun? Çengelköy'de oturuyorum. Ee, Üsküdar Belediyesi'nden hiç memnun değilim aklınızda olsun. Niye <laughs> e, başkanımız e, bilmiyorum başkanınızdan çok bit. çok çalışkan, e, özverili yani bu manada hakikaten Çok tartışmayalım. Istiyor. Burada kendisini konuk edip ben ona sorular sorayım. Sizi şimdi o tartışmanın içine çekmek için söylemedim bunu. E, ama Nişantaşı'nda Bağdat Caddesi'nde oturmuyorum. Oturan da oturabilir ayrıca ama onu şundan bahsetmek için söyledim. Şimdi o bölgelerde ciddi anlamda otopark sorunu var. Çünkü orada oturanlara kalmıyor orası. Yani işletmeler var, ticarethaneler var, e, insanlar oralara giriyorlar, çıkıyorlar ve e, valeler var. Dolayısıyla sizin o caddeyi bana tahsis etmenizin çok anlamı yok çünkü ben orada yer bulamıyorum. Büyükşehir Belediyesi'nin orada hiçbir otopark projesi var mı? Bilmiyorum. Var yok. Mı? Ben söyleyeyim olmadı. E şimdi yapacaksınız işte. 250 Daha, bin, sayın İmamoğlu'nu almadık alınca çalışacağız 200, o konu. 250 bin otopark niye yapıyoruz? Hayır buna dair bir şeyiniz, çözümünüz var Otopark yapacağız. O bölgelere. Ya, ya ihtiyaç olan bir yerlere otopark yapmazsanız insanların ne üst üste park edecek hali yok. E, o yüzden 250 bin otoparkı niye yapıyoruz? E, Park et, devam et uygulamasını niye getiriyoruz? Park edeceksiniz otoparkınızda, toplu yakın bir yerde hemen toplu istediğiniz yere gidebileceksiniz. Dolayısıyla hani ya çözüme bütüncül bakacaksınız ya. ya yani bir tarafta kaldırım yapacaksınız. Bir tarafta heykel açacaksınız, çeşme açacaksınız ama vatandaşın sorunu olan otoparkla ilgili hiçbir adım atmayacaksınız. Yolları böleceksiniz, E ben otopark yaptım. Yok öyle ya ama. Bu şeyi anlatsanıza, İstanbul'da e... Sizin otopark projenizin içerisinde e, yeraltın otoparklar yapmak var. Tabii. Hangi bölgeler yoğunlukla e, mesela nerede sizin yapacağınız en büyük otopark neresi ben merak ediyorum mesela. Şimdi biz bir kere toplu ulaşım güzergahında e, hemen hemen her yere yapacağız. Neden? Bir mantığı var. Hep çok yönlü bakacağız diyorum ya. E, üstünde park, altı otopark olacak. Niye üstü park? Oradan anlatayım. Burası depremde toplanma alanı vazifesi görecek. Üstüne yapacağımız ünitelerle bugün kütüphane olacak, yaşlı bakım merkezi olacak, efendim kreş hizmetini verecek, gençlere hizmet verecek. Deprem esnasında ne yapacak Candaş Bey? Orada 2 milyon kişi aynı anda çadır kuracağımız sistemi mahalle ölçeğinde yapmış olacağız. Ee, o kıraathane, kütüphane deprem esasında ne yapacak? Yemekhane olacak, aşhane olacak. Oradaki tuvalet ne yapacak? Orada kalan çadırdaki vatandaşlarımıza hizmet verecek. Bu bütüncül bakış açısıyla birlikte toplu ulaşım güzergahında otoparklarımızı yapacağız. Bir. İki, mahallelerde şimdi şu an 39 ilçeyle alakalı gelen talepleri alıyoruz. Biz bakanlığımız döneminde de yaptık bu otoparkları. Ee, büyükşehir'den fazla otopark yapmışımdır ben bakanlıktayken. Ee, ve bu manada gelen talepler, ihtiyaçlar analiz edilecek. En öncelikli yer nereyse oralardan Başlayacağız ve otoparklarımızı hızlı bir şekilde yapıp hem toplulaşma insanımızı yönlendireceğiz hem de artık arabanın çile olması yani işte parkı nereye edeceğim diyorsunuz yok otopark e yapacağız yapmak zorundayız başka türlü bunu ya bu insani bir hak yaşama hakkı. Bu yaşam hakkını biz insana sunmayacağız da neyi sunacağız? 5 yıl bittiğinde kaç otopark yapmış olacağız? 250 bin otoparkı İstanbul'a kazandıracağız. 5 yıl içerisinde 250 bin otopark 39 ilçede en acil, en, en öncelikli yerine nerelerse. Ne Toplam kaç araç kapasiteli bunlar? 250 bin. 250 bin adet oto, araçlık araç, otopark araç yapacaksınız. Şimdi evet. 250 bin adet 250 bin tane otopark yapacaksınız. Yok yok. Anladım. 250 tamam. bin. Araçlık. Sizin bir kamera kapattığınız bir video var. Orada tam ne oluyor? Niye kapatıyorsunuz kamerayı? Şimdi Bu Tuzla'daki o, Toki meselesiyle ilgili değil iki, mi? İki sene önce iki sene önce çekilmiş bir görüntü anladım. yani ne zaman çekildiğini de bilmiyoruz İki sene önce çekilmiş e, görüntüyü bugün yeniymiş gibi veriyorlar ki orada da e, yani e, vatandaşımızla konuşurken işte biri bizim o konuşmamızı anladığım kadarıyla e, çekmeye çalışıyor e, öyle elini elinde e, itme veya işte orada bir şiddette söz konusu değil ama öyle varmış gibi. E, anlatıyorlar. Göstermeye çalışıyorlar. İşte bunların hepsi algı e, yönetimi e, ve aslında şu anki yönetim e, öyle rahatsız ki yani ne yapacağını da bilmiyor. E, ne söyleyeceğini de bilmiyor. ve Farklı gündemler peşinde koşarak e, İstanbul gündemi dışında hala tabii ki gündemleri e, konuyu e, başka alanlara çekmek gibi bir maharetleri var. Yani bu maharette ee, yine çalışıyorlar ama e, vatandaşımız artık... Niye kapatıyorsunuz kamerayı? Yani kamerayı da kapattığımda yok da yani e, orada biz konuşurken biri çekiyor. E, benim de elim işte kameranın önüne gitmiş. Onu işte kamerayı kapattı. İşte hmm. e, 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 efendim vatandaşla ilişkisi böyle gibi bir algı yönetimi bu, yapmaya Tuzla'daki çalışıyorlar. Tuzla'daki to, konutlarıyla ilgili bu soru size sorulmuş. yani Aynı soruyu tekrar sormayayım diye söylemiyorum. E, çünkü bu üçüncü röportaj. Bize ilk çıkmadınız. Araya başka iki kanal sıkıştırdınız. E, sorulmuş soruyu sormayayım ama e, oradan çok fazla izleyici de size soru da soruyor. Söylemek istediğiniz ekstra, vermek istediğiniz bir cevap var da, varsa oradaki insanlar... Onlarla da oradan... bir araya geleceğim. Öyle Sorunlarını mi? dinleyeceğim. Biz hiçbir sorundan kaçmayız. Hiç kaçacak bir şeyimiz yok. Onlarla da bir araya geleceğim. Onları da dinleyeceğim. Ee, varsa bir eksiğimiz söyleyip de e, yapamadığımız yapmadığımız istişare edeceğiz, bakacağız orada da elimizden geleni e, inşallah yapacağız ki inşaatlarımız e, bitti bitme e, aşamasına geldi. Orayı da yine e, maalesef işte bir algı oluşturmak için e, sürekli bir gündemde tutma çabası var. Halbuki biz İstanbul'a 100 bine yakın sosyal konut sözü vermişiz. Şantiyelerimiz 27 bin konut TOKİ'nin şantiyesi devam ediyor. Yapılıyor. Kalanlar yine yapılacak. Geçen gün Ankara'ya gittiğimizde Çevre Bakanımızla toplantı yaptık. Bu konuları da aktardık. Onlar da sağ olsunlar. Yani ne varsa deprem gündemini takip ederken bir taraftan da hem TOKİ Başkanlığımız hem de Bakanlığımız sözlerimizi tutacağız, tutacaklar. E biz de o manada arkadaşlarla bir araya geleceğim ben. E öyle kaçma falan yok. Yani Bir sorunu varsa sorunun üzerine gideceğiz. Ya kaçıyorsunuz falan demedim. Yine ha. bana ihale bırakmayın. Ben <laughs> Ben kaçıyorsunuz falan demedim yani. Ee, Ekrem İmamoğlu sizin için demiş ki biraz aranızı böyle şey yapayım, polemiye sokayım sizi. Bir alışma dönemi yaşayacak zaten. Hepsi o kadar demiş. Evet. Yani bizim gündemimiz e, Ekrem İmamoğlu değil, Ekrem Bey değil. Yani biz kendisine e, başarı dileklerimizi iletiyoruz. E, tekrar söylüyorum. Yani e, keşke e, konu İstanbul olsa, İstanbul'un sorunları olsa da onları e, konuşuyor olsak. Maalesef işte konuştuğumuz konuları görüyorsunuz. E, İstanbul'un İstanbul'un gündeminde olmayan ama gündeme taşınmaya çalışılan farklı e, yine gündemler oluşturma çabasının e, aslında yansımaları bunlar. Ee, o yüzden kendilerine başarılar diliyoruz. Ee, 31 Mart'ta e, rakibinin kim olduğunu e, İstanbullar e, kendisine gösterecek. Biz bunu sokakta görüyoruz, bu heyecanı görüyoruz, bu motivasyonu görüyoruz ee, ve bizim gündemimiz İstanbul olacak. İstanbul'u değil mi? Rakibim Cumhurbaşkanı demek iması ne var Ne demeye çalışıyor mu? bilmiyorum da işte yani sürekli gündemini e, İstanbul dışında. E, gündem oluşturarak e, yani bugün de aynı yani yani işte efendim e, Sayın Cumhurbaşkanımız öyle dedi böyle dedi diye soru sorduruyorlar. Efendim e, tiyatro tam. Efendim e, soruya cevap veriliyor. İşte işte yok uykusuz e, kalıyorlar da şöyle oluyor da böyle bir meslektaşımıza sorusunu sormuştur o yani. Yani e, sorduruldu. E, e, ondan sonra da e, işte gündemi maalesef e, başkanın bu tavırları ee, yeni bir İstanbul e, gündemini aslında e, perdeleme çalışmaları e, şöyle diyorlar yani e, Kardan adamın saltanatı güneş doğana kadarmış e, güneş 31 Mart'ta İstanbul'a doğacak ve e, bu saltanat bitecek e, ve biz uykusuz da kalırız ama ne için kalırız biliyor musunuz milletimiz için kalırız milletimizin sorunlarını çözmek için biz helikopterlerle iki saat uykularla. ...deprem bölgesinde ilçe ilçe gezeriz, uykusuz kalırız. Sel bölgesinde uyumayız, yemeyiz, içmeyiz ama o sel bölgesindeki vatandaşların... ...ihtiyaçlarını gidermek için çalışırız. Elazığ'da, Malatya'daki o afesli kardeşimizin elinden tutmak için uykusuz kalırız ama... ...böyle gündemlerden dolayı uykusuz kalmayız. Biz çalışacağız, üreteceğiz Candaş Bey. Onlar ne söylerse söylesin. Biz polemik tarafında olmayacağız... E, kendi işimize bakacağız. Kendi işimize odaklanacağız. Onlar farklı gündemler peşinde koşsunlar. Eş başkanlık yürüsünler. Efendim e, farklı ittifaklar içerisinde olsunlar. Hiç hiç önemli değil. Sizi son biz işimize odaklanacağız. Bütün anlattığınız trafikten tutun depreme, İstanbul'un çok önemli bir sorundan e, bahsetmedik bu programda. Vaatleriniz arasında da var mı bilmiyorum. O da İstanbul'un nüfusu, aldığı göç, özellikle mülteci sorunu Bunlara dair bir şey söyleyecek misiniz? Söyleriz. Yani İstanbul'da ne sorun varsa o soruna ilişkin. Ya şu anda mesela e, Suriye'deki iç savaşın yansıması olarak Türkiye'de işte gördüğümüz bu göçmen sorunu, mülteci sorunu, bunun içinde güvenlikte var, nüfus yolunda var. En çok etkilenen şehirlerden bir tanesi İstanbul. E, İstanbul bu göçü almaya devam ettiği sürece, mülteci sorunu bu yoğunlukta devam ettiği sürece yani 10 bin kilometrede metro yapsanız, 650 bin, 6,5 milyon konut da yapsanız 10 sene sonra o da yetersiz olacak. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak bu mülteci sorunuyla ilgili, İstanbul'un bu göç politikasıyla ilgili bir söylemeniz bir vaadiniz var mı? E, e, beyannameye gittiğimizde İçişleri Bakanımıza da uğradık sağ olsun. E, o da e, eski İstanbul Valimiz, şimdi İçişleri Bakanlığımız görevini yürütüyor. Tabii Sayın ben Bakanım da böyle... burada konuk alacağız. Dört kere iptal ettik, beş keredir bekliyoruz. Buradan da bir daha çağırıyorum <laughs> Sayın Bakan'ı. <laughs> Benim artık 5. programı iptal etmeye halim yok. Lütfen artık gelin. Kendisinin sözü var ama işte evet. İçişleri Bakanlığı yoğunluk evet. bir türlü başaramadı. Yani şöyle. E, tabii ben bunları söyleyince de e, hepsi bizim arkadaşımız. Beraber mesai yaptık. E, i̇şte rakibim tek değil falan gibi bir yine farklı gündeme e, taşımaya çalışıyorlar ama çalıştılar. Önemli değil. Yani biz uyum içerisinde olacağız. Ahenk içerisinde olacağız. E, İstanbul'un gücünü sonuna kadar kullanacağız. İstanbul'un yetkilerini sonuna kadar kullanacağız ve İstanbullular için çalışacağız. Bu manada da e, zaten e, göç politikası ile alakalı İçişleri Bakanlığımız e, bakanımız üstüne düşen tüm vazifeyi yerine getiriyor. E, ve bu manada kayıt dışı göçmenlerin e, İstanbul dışına çıkarılması hususunu birebir takip ediyorlar ki bu önemli bir konu. E, şimdi İstanbul'a 18 milyon e, turist geliyor her yıl ve şu an 700 binde yabancı İstanbul'da yaşıyor. Yani bir kere her turiste veya burada yaşayan her yabancıya göçmen muamelesi yapamayız birincisi. Yani burada üreten, istihdam oluşturan, şehre, ülkeye katma değer sağlayan yabancılar var. Bir kere bu konudaki hassasiyetimizi sürdüreceğiz. Diğer taraftan yaklaşık 500 bin Suriyeli göçmen ülkesine gitmiş. Gitmeye de devam ediyor. Orada bir insani duruş var. O insani duruş karşısında biz de Suriye'de elimizden geleni yaparak e, onların evine gitmesi noktasındaki e, durumumuzu, tutumumuzu sürdürmeye devam ediyoruz. Diğer taraftan <laughs> Candaş Bey, İstanbul'da yaşamanın bir kültürü olacak. Olmalı. Ve İstanbul'a gelen herkes o kültüre adapte olacak. Yani ruhu var ya İstanbul'un her sokağına gidin. Çengelköy'de de vardır. Üsküdar'ın ee, o sokaklarına da gitseniz vardır, Tarihi Yarımada'ya da gitseniz vardır. Beşiktaş'ın o sahilinde gezerken de o e, e, asrın e, çınarı e, Beşiktaş kulübümüzün hatıraları vardır. E, Kadıköy'e gitseniz keza aynı şekildedir. Orada bir boğa heykelinin yanında e, bir ruh vardır. Dolayısıyla bu ruhu hep birlikte yaşama arzusuyla birlikte yaşatmak zorundayız.